Yine benzer bir hata, dediğiniz gibi bir hani o kuzeni anlayamama, kuzenle mi çiftleştiğimiz yine benzer bir hata. 3. dakika 34. saniyede de var. Burada da evrimcilerin şunu iddia ettiğini söylüyor. Retrovirüsler insanın maymundan dönüşerek oluştuğunun kanıtıdır diyormuş evrimciler. Yani insanın maymundan dönüştüğünü söylemiyoruz. İnsanla maymunun ortak atası olduğunu söylüyoruz.
Söylemiyor. Şimdi tabii bu sadece ufak bir not düşeyim. İşte neden mesela cevap vermiyorum? Yani böyle bir şey söyleniyorsa şimdi bunu çeken arkadaş muhtemelen oturup bir temel evrim kitabı okumamış hissiyatı oluşturuyor bende. Yani bunu yıllardır yanlış olduğunu beyan edilen bir şeyi söylüyorsa biri, yani alanla ilgili temel eserleri okumamış izlenimi oluşturuyor. Şimdi tabii bu da üzücü bir şey. Siz bir konunun, bir teorinin yanlış olduğunu söylüyorsunuz ama bu teoriyle ilgili temel bir kitabı, ders kitabını baştan sona okudunuz mu okumadınız mı bununla ilgili şüphe oluşuyor. Belki okumuştur. Günahını almayalım ama normalde maymundan insanlar geldi gibi bir şey söylemiyor zaten evrim. Hiçbir evrim kitabında da böyle geçmez. İşte bu ortak ata meselesini anlamam. O dediğim gibi o kuzen geçiş meselesini anlamamadan kaynaklı bir hata. Her neyse buyurun.
Evrimciler bu maymundan geldik meselesinde evrimin halk nezdinde itibar kaybettiğini veya itibar kazanamadığını görünce bu söylemi daha süslü, daha bilimsel görünüme sokarak ve benimsenebilir hale getirmek için maymundan gelmedik, ortak atadan geldik tarzında manevralar sergiliyorlar. Aynen evrime yapışıp kalan teori kelimesinin evrimi insanların gözünü aşağı çeken, değersizleştiren bir ifade olmasını hazmedemeyip evrim bir doğa yasasıdır, tartışılmaz gerçektir demeye başlamaları gibi. Bakınız bir videomuzda ifade etmişiz. Darwin Yaşamı Mektupları kitabının 258-260. sayfalarında geçen şu sözlere dikkat. Bunun gibi binlerce evrim anlatısı ittifakla insanın bir çeşit maymunumsudan evrimleşerek geldiğini iddia eder. Yüce Allah'ın topraktan yarattım öğretisinin tam aksine. Şempanze ile ortak ata ne demek? Niye aslanla kartalla ortak ata değil de şempanze ile ortak ata madem? Şempanze ile insanın ortak atası herhalde bir çeşit aslan veya sürüngen değil, öyle değil mi? Yani bir çeşit maymunumsu veya bir çeşit maymun, ne dersen de. Biz ne diyoruz? Kısaca maymun diyoruz, uzatmıyoruz. Bazı yerlerde maymunumsu diyoruz. Ne fark eder? Hepsi aynı kapıya çıkmıyor mu? Australopithecus ne demek? Maymunumsunun bilimsel hava verilmiş süslü hali. Ne ifade ettiğimiz belli. Evrimin ne iddia ettiği de belli. Yani bu çok ucuz ağız oyunlarıyla hiçbir yere varamazsınız değerli arkadaşlar. Evrimi ya siz bilmiyorsunuz ya da işinize gelmediği yerde bilmezden geliyorsunuz. Evrime göre insan maymundan gelmiyor da. Peki bunlar neyin nesi? Bunları biz mi çizdik? Bu video kapağını biz mi koyduk? Ne işi var bu maymunun Darwin'in kucağında?
İnsanın da içinde bulunduğu kuyruksuz maymunlar aslında birer maymundurlar.
İlla ki insanı ayırıp maymun değil de simiyen olduğumuz konusunda taksonomik bir ısrarda bulunmayacaksanız insanların bir maymun türü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz.
Bu ne yaman çelişkidir? Bakınız Darwin'in İnsanın Türeyişi kitabının 211. sayfasında ne diyor? İnsan, insan biçimli kuyruksuz maymunlarla uyuşmaktadır. O halde insan biçimli kuyruksuz maymunların doğal bir alt grup oluşturdukları kabul edilirse, insanın insan biçimli alt grubun eski bir üyesinden türemiş olduğu sonucuna varabiliriz. Milletin gözünün içine baka baka insanların akıllarıyla alay eder gibi olacak iş değil. Lütfen bırakın artık bu deşifre olmuş ucuz ve klasik evrimci manevraları. Evrimin insanın maymunlardan geldiği iddiası olduğunu bilmeyen yok. Dünyaca meşhurdur, anonim bir bilgiye dönmüştür artık bu. Çok komik kaçıyor, kusura bakmayın. Yapmayın bunları. Ve daha kötüsü, neden bu kapak resimleri ve anlatılarla bu en büyük yalan olan evrim teorisini, insanın hayvandan dönüştüğü masalını Kur'an'a rağmen, hadislere rağmen, İslam'a rağmen bu Müslüman millete ısrarla empoze ediyorsunuz? Evet, altını çizerek tekrar vurguluyor ve büyük punto ile ilan ediyorum ki insanların hayvanlardan dönüştüğü iddiası, evrim iddiası, bilim tarihinin en büyük ve utanç verici bir yalanıdır. Bu gerçeğin bilimsel kanıtlarını evrimle ilgili tüm videolarımıza havale ediyoruz. Evrim, yani bir türün başka bir türe dönüşümü ilahi kanunlarla engellenmiştir, imkansız kılınmıştır. Yani bırakın evrimin yasa olmasını, bilakis evrimin olmaması bir yasa kılınmıştır. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.